Ses geliyor mu? Şimdi bir gün İzmir'den çıktım. Kahramanmaraş'a geliyordum. Yolcunun bir tanesi arkamda oturuyor. Bayan yetmiş seksen yaşında var. Bana arada bir gece saat on bir, bir iki oldu. Üç dört tane badem veriyor. Sade badem. Neyse dört beş kere verdi onları. Ya yumuşak yumuşak ben de yiyorum, ıslanmış. Neyse teyze dedim ya bundan bir avuç ver de kolum ağrıdı dedim. Uzanıp uzanıp veriyorum üç tane, dört tane. Böyle yiyip gidiyor. Dedi ki yavrum dedi ben onlara dedi o badem şekeri dedi dışını ben emiyorum dedi. Sana da dedi bademlerini veriyorum dişim yok ya dedi. Senin Allah belanı versin dedi. Ben de sulu sulu yiyorum onu ağzımdan çıkarıyormuş. Daha midem bulanıyor, daha midem bulanıyor. Ya teyze dedim bir avuç ver diyor. Oğlum diyor dışını ben yiyorum, onun emiyorum da bademini de sana veriyorum, atmadım diyor. Allah, ama ben bir avuç yedim tabii onu. Afyon'a geldim neyse istifa ettik. Çıkarttım. Sende hiç Allah korkusu yok mu dedim ya. E sen benim çocuğum sayılın diyor yavrum bir şey olmaz diyor. Ha, daha aklımda.